İçsene be, içsene be arabayı.
Ya of. Ya burası neresiymiş be Cengiz? Ha, yani itin öldüğü yer lan burası. Yani kediyi bıraksan geri gelemez be.
Ha, lan kirli, bize verilen adres burası.
Ha.
Merhaba bacım. Üstelik tam bir varoş burası ha.
Ya burası bizi bozmasın be Cengiz. Yol yakınken ki değil geri dönelim. Hadi.
Allah Allah. Yani korkacak bir şey yok kirli. Yani polisi var, jandarması var, değil mi? Biz esnafız. İstediğimiz gibi takılabiliriz bir şekilde. Yani insaniyetlik namına biz gamsız Celal'i arıyoruz. Hesabı. Korkma, sen devam et.
Ya.
Birader, köfte var mı?
Efendim? Köfte. Bakayım. Yok desek yalan olur, var. <laughs>
Ne etinden bu? Ne var bunun içinde?
Bu
İnsan etinden olacak hali yok ya. <laughs> İçinde de kimyon var, karabiber var, baharat var, varoğlu var.
Yap o zaman bir yarım ekmek arası.
Evet.
Siz memur musunuz?
Biz yok. Bir arkadaşa bakıyorduk, arıyorduk da.
Ha, bu köfte işi koftiden yani.
Bir nevi. Ne oldu abi? Sen niye öyle?
Kime bakmıştınız birader?
Böyle kirli. Sen hepsine birer yarım köfte yap.
Şimdi yumuşak tarafından ama yumuşak tarafından bonfile istiyorum. 1 kilo olsun. Sonra kemikli pirzola istiyorum. Şöyle yağlıca olsun, tamam mı? Ay. Şimdi bunun da kemikleri çok, eti azdır. Sen onu 1,5 kilo yap, tamam mı? Sonra 1 kilo köftelik kıyma. Ay evde bulunsun değil mi kardeş?
İyi de kafama bir şey takıldı. Bunca etle kasap dükkanı mı açacaksınız siz?
Sana ne be adam? İster kasap dükkanı açarız, ister butik açarız. Ay, paşam boğaz kesildi. Gözleri arızalı ya, kendini yemeğe vurdu.
Allah Allah.
Şaka bir yana biz de Nezaket Hanım'la Allah kısmet ederse butik açacağız. Ben dikeceğim, o satacak.
Kadın başınıza.
Ah, ne olmuş? 40 yıldır kadın başımızda yaşıyoruz evelallah.
35. Aslında 34 ay hesabıyla.
Bana pek doğru gelmiyor bu iş. Affedersiniz ama kadın evde gerek.
Aa, ne var canım insan namusuyla çalıştıktan sonra?
Ah, ne diye kale alıyorsun Necibeciğim? Ayol kimimiz bunlar bizim?
Öyle ya.
Aga, dolaptan biftek için et indir.
Evet. Hadi bakalım. Saatler olsun efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Değil mi oğlum?
Ha şey. Burada da çocuğun saçları var. Buyurun efendim.
Adet edindim işte, daha ne kadar saklayacaksam.
Evet.
Saklamamak lazım. Atmak lazım.
Anne, bu amca niye ölü gibi?
Sus oğlum. Hiç ölü denir mi canlı adama? Hayırlı işler.
<laughs> Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Mersi, iyi günler. Usta bu kadın bu çocuğun saçlarını niye biriktiriyor? Manyak mı acaba?
Batıl itikat sahibi olmamak lazım.
Allah. Herkes bir acayip usta. Kafayı yemiş millet vallahi.
Allah cezanı versin Korkut. Ne bu fotoğraf? Ha? Ne bu?
Ne diyorsun lan Jale?
Sen beni aldatacağını mı sandın?
Ne? Ne Allah?
He?
Ne yapıyorsun lan Jale? Dur!
Allah cezanı versin Korkut. Hem gizlice evleniyorsun hem de çocuğunu saklıyorsun.
Ya ne? Dur lan delirdin mi? Yan tarafta baban var. Ne yapıyorsun lan?
Babama da söyleyeceğim. O da seni dövsün. Benden gizli kalacağını mı sandın?
Araya girmemek lazım. Arazi olmak lazım.
Lan Jale ne gizlemesi? Ben neyi gizleyecekmişim lan senden? Ne yapıyorsun lan?
Al işte ispatı. Bu da mı yalan?
<laughs> Sen buna mı kızdın? Bu fotoğrafa mı kızdın sen? Bu da benim karım, bu da benim çocuğum öyle mi? <laughs> Buna mı kızdın sen?
Bak, bak. Bir de gülüyor. Allah cezanı versin.
Kıpırdamayın, bu daire tablosu. Sabunlar düşmeden çekelim.
Lan ömrümü çürüttü, lan ömrümü çürüttü lan.
O kadar sinemaya gidelim dedim, kabul etmedin. Ne var yani göremiyorsam? Efekt seslerini falan dinlerdim.
Ya beni nasıl üzdüğünü görmüyor musun Süha? İnadına ısrar ediyorsun.
Çok üzülüyor musun Mehpareciğim göremiyorum diye?
Üzülüyorum tabii. Günlerdir gözüme uyku girmiyor.
Ne yapalım Mehpare, kaderimiz buymuş. Yani sen benim koluma girecekken ben senin koluna girdim.
Olsun. Ha senin kolun ha benim kolum. Hep birlikte olalım da.
Aa, dostlarım ve köfte arabamız yerlerinde yok. Görüyor musun Mehpare? Şey yani ben göremiyorum da sen görüyor musun diye soruyorum.
Allah cezanı versin Süha. Sen ne zamandan beri görüyorsun ha?
Şey ya bu sabah aynada böyle kendimi gördüm ama gözlerime inanamadım. Yani <laughs> sana sürpriz yapacaktım mümkünse. Sürpriz bak görüyorum.
Sürpriz sürpriz, evet görüyorsun. Görüyorsun ama bir daha beni göremeyeceksin Süha. Allah'ım ben bunlara mı layığım? Bir oyuncak mıyım ya?
Hay Allah, gördün mü yaptığımı? Kör olası şakacıyım. Mehpare!
Oo, Allah aşkına.
Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı.
Tamam.
İki oyuna bir bilet.
Ha.
Pamuk eller cebe hadi.
Pamuk mu kaldı? Cebi mi kaldı? Astarına kadar almadınız mı be?
Şimdi kirli, benim cebimde son 1 milyon var. 1 milyon. Onu direkt mi vereyim yoksa kirli? Şansımızı son bir kez daha deneyelim be. Ha?
Dene.
Soyguncu muyuz kardeşim? Şık şık oynadın kaybettin. Barbut oynadın kaybettin. Son bir şans verdik ya, daha ne istiyorsun?
Ha. Bak şimdi. Bak. Hop. Aha da bu. Bak şimdi.
Yandı. Allah bin bereket versin. Son bir şans daha. Üstünüzdekilere mukabil son bir el oynatırım.
Tabii.
Karayı bulursanız kazandıklarımın hepsini geri veririm.
Yok yok kalsın. Bunlar helal hoş olsun. Bizi bırakın da gidelim be.
Gidin. Gidin. Sizinle ne uğraşacağım be? Beş parasız serseriler hadi.
Ha, pardon birader.
Oh. Gitti gül gibi Mercedes'im. Köfteler de buhar olup uçmuş. Tüh senin yüzüne de planına da be Cengiz. Bu iş bizi bozar demedim mi ben ha?
Lan bulaşık. Sen demedin mi gamsız Celal'i araştıralım, soruşturalım diye ha?
Evladım, siz kimi arıyorsunuz bakayım?
Aha.
Bey amcacığım, şimdi bizim bir Gamsız Celal diye bir arkadaşımız var da onun evini bir araştırıyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Yakının yanında oturuyor o.
Ha.
Ben de o tarafa gidiyorum. Buyurun sizi götüreyim. Uzak değil, yakındır.
Ay Allah razı olsun be. Kirli yapış arabaya. Pardon amcacığım, yapış arabaya. Şşt, İnan sen de. İn lan arabadan.
Babacığım, anlıyorum anlamasına da kadın kısmının evini barkını bırakıp tek başına ticaret mücaretle uğraşmasını münasip bir tavır olarak görmüyorum.
Kim demiş?
Yani biz hep böyle duyduk.
Bundan sonra şöyle duyuyorsun. Ticaretin kadını erkeği olmaz.
Vur de vurayım, öl de öleyim. Ama benim kafam almıyor.
Ya sen şu kılın yanına fazla mı yanaştın ha? Kafan takılıp kalmış.
Aha, benim kafama takılan da geliyor işte.
Selamun aleyküm muhterem.
Ben şuradan 3 tane somun sarayım bari.
Sar evladım sar. Oo, Celal Bey de buradaymış.
Eyvallah.
Muhterem, kadınlar ortalığı karıştırıyormuş. Nedir bu butik mutik işi? Mahallenin ortasında güpegündüz, bir yanda dünürün, bir yanda Necibe Hanım.
Ne olmuş?
Hayır, bu da yeni bir icadım mı diye merak ettim efendi.
Babacığım müsaadenle. Sana ne ulan? El alemin derdi seni mi gerdi?
Naim ver evladım somunlarımı. Hava bozuluyor. Size de bir şey söylenmiyor bu aralar.
Aferin evladım. Güzel söyledin sana ne diye.
Estağfurullah.
De kafama bir şey takıldı. Peki sana ne?
Baba köpeğinim. Hatamı anladım. Affet.
Hadi hadi. Sen işine bak. Kafanda öyle olur olmasa takma.
Baba, irtibatı koparmayalım.
Tolga beni anlamıyorsun.
Neyi anlamıyorum ya? Sen nasıl yalan söylersin?
Mecbur kaldım. Seni kaybetmek istemedim.
Ya aklımı kaçıracağım. Böyle bir şey nasıl düşünebilirsin?
Ben sana dokunmadım bile.
Ama...
Aması ne? Ben seninle birlikte oldum mu?
Zoruma giden de bu zaten. Sen beni nasıl istemezsin ya?
Songül ben dayanamayacağım. Sakın karşıma çıkma.
Çok yazık.
İşte bu ev. Tamam artık. Hoşça kalın.
Oğlum.
Eyvallah amca.
Allah razı olsun amcacığım. Eline ayağına sağlık. Güle güle. Güle güle de.
Bak yakın yakın dedi. İşi gücü bıraktı dağın başına geldik be. Ha? Akşama ettik ha.
Oğlum adamın işi emeklilik. Yani emekli. Ne yapacaksın? İşi bu. Evet.
Ya cebimizde de hiç para kalmadı be Cengiz. Nasıl döneceğiz geriye?
Lan bulaşık. Sanki cebimizde paramız olsa bu koskoca köfte arabasını taksiye mi bindireceğiz? Hadi git tıklat kapıyı. Ay. Yuh be kardeşim, ev derme çatma. Yavaş vur, yıkılmasın. Bir daha. Böyle bak bak.
Ne var? Kimi aradınız?
Celal Bey'in evine bakmıştık.
Hangi Celal?
Gamsız, gamsız Celal.
Siz onun nesi oluyorsunuz?
O. Biz arkadaşlar alıyoruz ikimiz.
Öyle mi?
Aha.
Gelin bakayım içeri.
Yok biz girmeyelim.
Yo yo, gelin gelin.
Adam <laughs> gelin diyor. Kirli. Yani davete icabet gerektirir değil mi? Nezaketsizlik yapmayalım. Biz asilzade insanlarız. Buyur. Buyur. Pardon.
Çocuklar, kanlımız Celal'in adamlarını enseledim. Koşun!
Bir dakika beyefendi.
Bir bozar demiştim. Çek.